Dur dur. Kırmızı yanıyor. Kırmızı yanıyor. Tabii ki önem verdim, vermeyeceğiz. Huf huf. Vermezsen böyle olur. Az siktir. <laughs> %20 hasar. Oğlum bu ne iş? Evet arkadaşlar, bir American Truck Simulator'a ilk bakış videosu atıyoruz. İlk bakış yapıyoruz yani. Şöyle tırımız Peterbilt değil mi bu? Galiba Peterbilt. Bakayım. Yok lan, bu Peterbilt mi? Bilemedim. Yok, Peterbilt değil bu. Kenwood bu, Kenwood. Marka aracımızla gidiyoruz bakalım kaç mildi? 10 mil miydi? 11 mildi. 219 mil yazıyor lan. Bilmiyorum işte, yardırıyoruz. Herhalde çok uzun, çok uzun olursa şey yaparım. Kesebilirim, bilmiyorum yani. Çok uzun video olmayacak ya. 10 dakikayı geçmez herhalde. Şu an ilerliyoruz. Bakalım ne olacak. Ya ilk izleme videosu bu bu arada. Onu da söyleyeyim öyle yani. Takılıyoruz şimdi. Nereye gidiyorduk ya biz? Hiçbir şey bakmadan gittim ha. Hiçbir şey bakmadan. Şuradan şöyle bir sağa girelim. İşte dediğim gibi oyun çok uzun sürmeyecek video. Öyle yani. Tamam. Öyle. Bayağıdır video gelmiyor zaten. Böyle bir video atacağız. İlk izlenim olacak. Güzel bir video olacak. Yeni çıktı oyun. Geçtiğimiz günlerde mi ne çıktı işte oyun. Bu oyun değil mi? Bu oyun yeni çıkmadım işte. Yeni çıktı tabii. Kornamız da şöyle bir şey. Size geliyor mu bilmiyorum ama şöyle yaparsam gelir. Evet. Yeni çıktı. Kaç gün oldu? Belki gün oldu. Belki de hafta oldu. Hatırlayamıyorum. Ay olmadı ama. İşte çekiyoruz yani. Öyle. Bu SCS Software'ın yapımcılarından gene şöyle içeri gösterelim. Şöyle bir yer. Şöyle. Şöyle ben yavaşlayayım. Böyle arkada ho ho çarptım. Hu hu art 9 hasar. Aman çok güzel en baştan ha. Nereye gidiyorduk ya? Ha, sola döneceğiz. Daha şehirden çıkamadım ya. Bir bismillah çekek ya. Bir durun ya. Bas bas bas, sarı yazıyor bas. Oğlum bu ne ya? Oo, hemen hemen kaza yaptık anasını satayım. Ben nereden nereye gidiyorum? Zerre fikrim yok. Galiba San Francisco'dan çıkıyordum. Croxy mi? Ne adını bilmiyorum. Adını hatırlayamıyorum daha doğrusu. C ile başlıyordu ama. Neyse gidiyoruz işte. Çok uzun yapmam herhalde. Çok uzun sürmem şeyi. Konuşamıyorum yani. Çok uzun işte sürmez video. Öyle yani. Öyle. Ha. Gidiyoruz. Kaç kilometremiz var? 214 kilometremiz var. Yani mil. Mil olarak göstermişler. Yani kilometre. Kilometre hesabı mil. Kilometre mil. Mil aynısı yani. Sayılır. Öyle bir şey oluyor yani. Yani. Öyle bir şey.
Neyse. Şöyle bir çıkalım. Oyun bence şey yani. Çok güzel değil. Güzel ama yani oyun güzel. Harita falan manyak bir şey. Haritalar çok güzel böyle. Mesela şu gördüğünüz gibi. Şöyle şu yollar falan, çıkışlar, inişler çok güzel. Bunlar ETS'de de vardı ama daha, daha böyle tırmanıyordu. Ve burada buralarda şey yapmışlar. Çöldeki şeylere tırmanıyorsun veya çöldeki bayırlara aşağı iniyorsun. Çöl falan var. Hatta orada çöllük var gördüğünüz gibi, şöyle topraklar birazcık. Öyle yani. Ama şey, oyun iki tane tırla çıktı. İki tır şimdi çok saçma yani. İki tır olacaksa niye çıkarıyoruz? Oo, bu arada tünele giriyoruz. Çok güzel tünel diyoruz. Yani iki tane şey tır çıkacaksa niye çıkarıyoruz şimdi? Yani akıl var, mantık var değil mi? Öyle yani. Bence öyle. Ben olsam çıkarmazdım iki tane tırla. Şimdi ETS'ye giriyorsun. Yeni kariyere bak. Kariyer başlatıyorsun. 10-20 tane tır var anasını satayım. Buna giriyorsun, kariyer başlatıyorsun. İki tane tır var. Biri Kenwood, birisi Peterbilt ne zıkkımsa işte. Ya ben buna şey oldu yani, bu güzel olmamış. Ama haritalar diyecek bir şey yok yani. Haritalar manyak. Çok muazzam bir şey. Şöyle bayağı hızlandım yalnız. Yo, aslında çok hızlanmamış. 50 km hızla gidiyorum da. O an ters şerit yapıyorum, dur. İnşallah bir araba gelmez. Tamam. Çevir lan. Lan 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 lan. Çevir çevir çevir, tamam. Şöyle gideceğiz. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Orada bir yazıyor yalnız. O bir işareti ne? Merak ettim. Neyse ilerliyoruz. Oo, bu arada sağ tarafta güzel bir manzara var. Onu da şey yapalım. Şurada bir yere durayım mı? İleride bir yere duracağım bir saniye. Şurada. Şu bir yazanın yerde. Şurada duracağım. Şu güzel manzaraya güzel bir like gelir inşallah. Şöyle bir duracağım. Şöyle bir. Belki ben bunu şey yaparım. Profil için bir şey alırız şöyle. Lan beceremedim. Şöyle. Ha aman çok güzel yaptım ha. Beceremedim. Belki şöyle bir şey yaparız. Ulan çok güzel yapmışlar abi. Ben çok sevdim ya. Harita güzel, muazzam. Bilmiyorum ya, ATS serisi gelirim bilmiyorum ya. Like falan atarsanız belki gelebilir. Çok ya istiyorsanız like atın. İstemiyorsanız bilmiyorum yani. Yani siz bilirsiniz. Şöyle bir bas abi, niye hız düşüyor? Ben onu anlayamadım. Hız sabitleyici mi var? 60'ı ben hiç görmedim. Gördük mü? Hız sabitleyici falan mı var? Anlayamadım.
Şöyle basalım. Vay vay vay. Abi oyun güzel ya. Bak şu dağlara falan var ya. Şu yol ayrımları şu şöyle çok güzel olmuş. Ben sevdim. Ha 60 olduk tamam. 60 şey değilmiş. Hız sınırı yokmuş. Hani hız sınırı falan var zannettim. Yardırıyoruz hadi bakalım. 4 saat 19 dakika 165 mi? İyi ya, bayağı iyi. 165 değil mi? Yanlış görmüyorum. Aynen bayağı iyi gitmişiz. Düz yol. Az bir şey düz. Ne orası? Şey mi? Selamünaleyküm. Gerçi bunlar Amerikan ne anlarlar selamdan da işte. Belki birkaç tanesi çıkar. Belki de çıkmaz. Sorarsın Antalya'ya gittin mi kardeş? Yani gittin mi? Let's go Antalya dersin mesela. Mesela diyorum yani. Dersin o da şöyle gittim he he der bir şey İngilizce bir şeyle. İşte o zaman selamünaleyküm dersin, belki anlar. Ama hiç Türkiye alakası yoksa hiç anlamaz. Nereden bilecek Allah'ın Amerikanı. Bak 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 şu yürüyüş çok güzel. Bak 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 nasıl iniyoruz bak bak. Yavaşla lan. Ne? Dur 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 dur. Hu, karşıdan araba geliyor. Oğlum karşıdan araba geliyor. Lan. <laughs> Tamam of fena kurtardım. Of fena kurtardım. Çok fena kurtardım. Çok fena kurtardım. Güzel oldu tamam. Basabiliriz şimdi. Fena kurtardım lan. Oho fenaydı. Lan çekil. Çekilsene kardeşim. Çekilir misin? Çekil. Yol benim, yol benim. Alo. Kaza yapıyordum. El insaf ya. El insaf ya. İnsan bir geçmiş olsun der. Bir frenler bir geç tamam geç der ya. Allah. Yoksa kapıdan şuradan ineceğim aşağı şimdi. Levyeyi alırım lan. Levye. Levye. Levye yok. Ama çözeriz yani onunla da. Yapardık yani. Ama harita manyak olmuş yani. Şeyle çok yani şehre daha çok önem vermişler. Dur dur. Kırmızı yanıyor. Kırmızı yanıyor. Tabii ki önem verdim, vermeyeceğiz. Hu hu. Vermezsen böyle olur. Az siktir. <laughs> %20 hasar. Oğlum ne iş ya? Oo. Poh oldu ya. Çek geri çek ha. Tamam. Şöyle iyice bir toplayalım şöyle çevir çevir. Abi ne kadar şeysin. Sanki ehliyeti daha yeni almış gibi çeviriyor adama bak ya. Çevir şey kamyon. Direksiyonu çevir ya.
Ben bir de şu şeylere bak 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 bak. Bak bak yanındaki şu polis var. Polisi geç. Polisi geç abi. Polisi geç. Bak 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 bak. Ha bir de polis gelmiş. Polis güzel. Bak bak şu arabaya çok. Şu arabalara bayılıyorum ya. Bak şurada bir tane Mustang var. Gördüğünüz gibi abi karavan var. Karavanı diyecektim. Karavan şeyde yoktu galiba ETS'de. Karavan hatırlamıyorsam ETS'de yoktu. Ters gitmiyorum değil mi? Aynen gitmiyorum. Çok güzel. İlerliyoruz. Şu Santa ne yazıyor? Şu Santa'ya vuralım. Ben oyunu videoyu bitireyim. Belki diğer bölümü de çekerim. Belki bilmiyorum. Eğer beğeni gelirse çekeriz yani de. Bilemiyorum yani. Şöyle bir yapıştıralım. Santa ne yazıyor? Cruise mu yazıyor? Anlamadım ki. Santa okuyamadım. Orası bir gözükmedi ki. Şöyle üst taraflara bakalım şöyle. Şu döşeme var bir tane. Radyo. Kanka Ankara havası çalıyor mu? Ni? Ankara havası çalmıyor mu bu radyo? Ankara havası çalmıyorsa kaldır at gitsin. Bizim işimiz Ankara kardeş. Ankara Ankara seninki benden karın neyse tamam. Tamam tamam tamam, aptal aptal esprilere gerek yok. Arkada yatağımız var. Oho! Adamla kafa kafaya girdim. 156 hasar. Çüş. Abi ne yapıyorum? Ne yapıyorum ya? Şurada çekmecelerimiz var. Şurada eski televizyonu. Lan onu bana verin de şeye takayım lan. Laptop kaşığına takayım. Lan ben ters şerit yapıyorum, dur. Tamam. Tamam. Emniyet kemeri var. Şurada gene döşememiz var. Ya güzel ya. İç dizayn de güzel olmuş. Kol koyma yerleri falan da güzel. Kol koyma yerleri. Kalk. Tamam. İşte öyle yani, güzel olmuş. Şurada bardaklıklar var falan filan. Evet. Gene bir kırmızı ışık. Tabii ki takacak mıyız? Takmayacağız. Direkt yardımcı su sağ şeritten. Şöyle. Şöyle sağ taraftan. Tın tın. Abi nasıl girdim ya? Lan oha. Işık ihlali dedi. Bu arada galiba SP mi diyor? Single player'de şey olmuş. Multiplayer bilmiyorum. Multiplayer oynamadım ama single player'de galiba şeyler düşmüş. Cezalar düşmüş. Onu anladım. Gibi gibi. Ben bir şey yapacağım. Şunu şöyle alıp oyunu durdurup. Bu arada arkadan güzel müzik.
Hadi götür, servise götür. Arıyoruz hadi. Ha, burada aramıyoruz lan ulan. Unuttum ya, bayağıdır onu. Aynen. Götür bizi, götür. Götür beni gittiğin yere götür. Ama basamadım. Basamadım. Ha, hadi götür. <sighs> Götürsün bir bakalım. Biz de videoyu bitirelim. Ofis sarf ne? Sarf malzeme. Ofis sarf ne lan? San Francisco Oxnard'a gidiyormuşuz bu arada. Onu da söyleyeyim. Bakalım ya, işte beğeni atarsanız şey olur. Devam ederiz. Burada kaldığımız yerden devam ederiz. Ama şey olmayacak. Eğer seri yaparsam kariyer serisi olmaz. Öyle arada bir çekerim yani böyle. Belki yanıma konuk falan alırım. Alper'i veya Alper'i. Evet, şöyle tırımızı tekrar bir gösterelim. Kenworth. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.